Merhaba arkadaşlar, bugünkü lol kutu açma videomuza hoş geldiniz. Rıdvan'la birlikte yine kutu açacağız.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok güzel bir video kutusu, video olacak bence.
Evet, bu sefer bayağı birikti yine.
Bakalım.
Hızlıca açacağım şimdi. Şu... Aa, ben sana yayın açtım değil mi hatta? Şunları açalım. Bundan cevher çıkıyor genelde de çıktı mı? Çıkmadı. Ha, çıkmadı. Seriyi açayım. Bunlar da turuncu öz, bu iyi oluyor. Şunlardan da cevher çıkabiliyor. Bakalım çıkacak mı? Yok. üç tane ne? Oha. Bundan çıkıyor mu? Bunları hızlıca geçelim. İyi kutu biriktirdim ama bu sefer.
İyi, güzel.
Aha, öz çıktı bak. on tane ihtişamlı öz çıktı.
Mis mis.
Şimdi bu ne? Bu ifade mi?
Evet, ifade o.
Aa, bay bay Kemal.
Bye bye. Bye bye Kemal.
<laughs>
<laughs>
Bay bay Kemal. Gate Twisted.
Hazır siyaset açılmışken kim seçim kazandı yorumlara da belirtin arkadaşlar sizce.
İkinci turda harbiden ilk tur dün oldu. İkinci tura kaldı. Kimse kazanamadı. Bakalım ikinci turda ne olacak? on dört on beş Mayıs bugün. Bakalım neler olacak ülkemiz. İnşallah ülkemiz için en hayırlısı iyisi olur. Şimdi hangisini açayım?
İnşallah amin.
Kutu mu? Küre mi?
Hextech'te aç la Hextech.
Şunları mı? Dur şu ikisini birlikte açayım o zaman bu aynı anda.
Aynen.
Ananız. <gasps> Abo çok kötü oldu.
Kenan Komutan.
Araya bir yumurta attık o zaman. İki yumurta kırdık onun üstüne. Bu ne? Aa, bu yumurta T F T ile alakalı. Bunu geç ya, bunu boşver. Aç. Cızmav.
Cızma.
Buna lan böyle kostüm mü varmış?
Hoşudur. Çok güzel bu arada galiba.
Bir daha aç.
Aha. Güzel bir şey geldi.
Aha.
Oy.
Oo. Oy, arş hükümdarı fark. O iyi oldu lan. Ben de bug'a girdi, bir şey gelmedi zannettim. Ben de aç. Oo güzel. Oh oh. Aç. Aha, gene mi güzel bir şey geldi?
Bugün çok güzel olacak bence. Evet evet. Bu sefer turuncu geldi bence.
Hadi. <gasps> Ya ananı s-
Evet. <laughs> Fake verdi oyun bize.
Harbiden fake yedi ya. Oy!
Oy hatıra.
Güzel. Oy güzel.
Oğlum çok iyi lan.
Z kostümüm kötüydü. Tamam. İyi oldu bu.
Oğlum şampiyonlar şampuanı Z.
Güzel güzel. Tamam. Bu o iyi oldu. Toparladı. Kötü gidiyordu. Ama kötü gidiş hızla devam ediyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Kostüm bence o kostüm videonun en kostümü olacak bence.
İnşallah. Oğlum şu an kötü gidiş devam ediyor ama. E, dün Erdoğan'ın oyları düştüğü gibi düşüyor bizim şu an. Oo! İyi lan. Benim yüz yirmi k yümüm var. Çok iyi.
You main arkadaşlar saygı duyuyoruz.
Aha gene takıldı lan.
Fake fake. Kesinlikle fake.
Hadi oğlum. Ya.
Şakacı Riot.
Evet, zortlattı, cortlattı bizi ya. Asi Denizli Garen. Oğlum Yüce Kral Garen gelse. Oo, Kum Fırtınası Katarina çıktı lan.
İhtişamlı Öz de verdi on tane.
Katarina'nın tüm kostümlerini açacağım herhalde. İhtişamlı Öz de verdi harbiden. Ay şampiyonunu.
Reis.
Şunu açalım. Oo, günahkar aşçı Morgana. Oğlum ben mi bilmiyorum, böyle kostümler mi var anasını satayım oyunda?
Bu hatıra. Oğlum bu da hatıra. Çok güzel olması lazım o.
Günahkar aşçı ne? Delikanlı taraftar Gragas. İyi, hiç sevmem Gragas'ı.
Ay.
Şunu açalım.
Geğirme, geğirme sesini duymamak için oyunuma gelince sesi kapatıyorum.
Gragas deyince benim aklıma direkt Atikap'tan geliyor.
Hı, zortlatıyor değil mi?
<laughs> Gecenin dişleri olan.
<chuckles>
Ha oğlum zıplıyoruz lan şey var ya. Prime Gaming'i açtık.
Ati Kaptan mi?
Hı? Aha takıldı.
Kristal LOL değil mi?
Sesim geliyor mu lan?
Evet.
Oğlum oyun takıldı ha. üç yüz elli R P, ihtişamlı öz, takviye, Periler Meclisi Ezreal. E işte tamam güzel. Bu R P'lerle de şu etkinlik kartını alacağım. Belki bitiremem ama olsun. Bir tane daha aç. Kalıcı şampiyon ne geldi lan? Oğlum niye takılıyor bu ya?
Şey Bilmiyorum.
Bak takıldı gene. Bak gitmiyor şura. Ha. Zyra, Nasus, Ziggs, Diana, Udyr, Victor, R P, Öz. Ne geliyor sence?
Hmm, dur bir saniye. Bence kötü bir şey gelecek ya.
Hop. Pijamalı muhafız.
Oy. Güzel olur mu?
Eh işte.
Çok güzel hatta.
Ben de var mıydı? Lux kostümü vardı sanki. Şu geldi ha. Rastgelece kalıcı şampiyon.
Rastgele ha, şampiyon verir.
Ha bu ne oğlum? Janna. Bak takılıyor ilk açınca ya. Niye böyle oluyor?
Bilmiyorum.
Bence bunu telafi için bir kostüm şey daha verse iyi olur yani. Prime Gaming kapsülü o kadar izleyiciyi bekletti mesela şu an. Aa, ananı sikeyim sorakasını ya. ya. altı tane bundan kaldı. Oo bu iyi ama trash oynamıyor. Ay abi Soraka bu oğlum, bu bende yok mu zaten? Nerede lan o?
Yokmuş.
Etkinleşi yokmuş. Zaten Soraka oynamıyorum ki. Bunların muhafızı Rengar. İyi çok kötü. Bak hiçbir zaman demedim. O kadar kutu açtım. Bu Rızvan'ın babasına gelsin. Oo oğlum bu aralar Warwick'te çok oynuyorum. Hatta maç geçmişim de var lan.
Bakalım.
Bak burada yirmi dörde yedi hem de midde oynadım ama.
Oy. O zaman bu da Hasan Küsel'e gelsin.
Oo, aa bu bende var ya hay anan.
Ah be. Hasan Küsel'in şansı tutmadı.
Ah be.
Nezir Şehmusoğlu'na güzel bir Warwick çıkardık ama iyi.
Evet evet.
Şöyle bunları dönüştürürüz. Şimdi şunları dönüştüreceğiz. Yasuo var burada bak. Önce ben açacağım, bir açayım. Şu Yuumi'yi bir açacağım. Çünkü Yuumi'yi oynuyorum.
Ayıştır Özden. Ah,
Geliştir. Şu Gragas'ı aç. Oğlum niye takılıyor oyun ya? Allah Allah. Şunu ayrış diyor. Bir yeniden işleyeceğim.
yeniden işle aynen.
Dur açacaklarım. Şunu da açayım mı lan? Oğlum bin beş yüz diyor.
Paran yok ya. Mavi.
Şunları dönüştürelim de.
Yaparız ya videodan sonra.
Ha onu oyundan sonra açarım harbiden o zaman. Asi Denizci Garen'i işle.
Yeniden.
Tarihi de işle. Bir de Gragas. Ve tam orta getirince bas.
Tamam.
Tak.
Kapat gözlerini.
Bastım.
Kapat gözlerini.
Kapattım. Ne geldi? Gelmedi. Takıldı yine.
Bir daha tıkla.
Hey, öz gelmiş ya. Hextech Singed. Kötü. Vladimir'i eklesem mi ki? So- Soraka'yı ekleyeceğim oğlum, ben Soraka oynamıyorum. Thresh'i de oynamıyorum. Rell'i de oynamıyorum. Rell hiç oynamadım zaten hayatımda da.
Tamam yine o gözlerini kapatacaksın tamam mı?
Tamam da dur, bir tane daha Cizmav, onu da oynamıyorum. Tak.
Kapat.
Kapattım, ne geldi?
Ya ıy.
Ananı avradını, çılgın Lulu ne? Bu ne? Gecenin dişleri mi? Rengar'ı oynamıyorum. Bu zaten var. Bu da koy ya. Morgana kostümüm.
Morgana kostüm güzel ya. Sen Vladimir'e at. Vladimir uzaylıya benziyor. O ne ya?
Thresh'i koyacağım ya.
Kapatma şimdi.
Kapatmadım. Deli balta Mundo. Bu ne oğlum? Bu da kötü. Ama Mundo kostümüm de vardı gerçi benim. Şimdi son. Bunu koy. Ee, Morgana'yı koyacağım. Bir de şunu koyacağım. Diğerlerini de açacağım.
Sen bilirsin.
Tam ortaya getirmeyeceğim bu sefer lan. Yarıdayken basacağım. Dehşet Gecesi Nautilus mu? Oğlum Nautilus'un bende en iyi kostümü var zaten.
Ah be abi. Neyse. Zed'le Yuumi çok iyi oldu. Bir de Pyke var.
Neyse Zed'le Yuumi aynen. Bir de Pyke, bir de Warwick de çok iyi oldu. Warwick'i de seviyorum.
O güzel.
Tamam. Yani iyi, güzel. Şu, aa, keşke şu etkinliği de yapsaydık.
Ama bence kötü oldu ya.
Aa, şu kartı al. Neyse bunu da diğer videoya şey yaparız artık. Aç.
Aynen.
Harika. Dur buradan kart şey geliyor mu lan? Kart değil de. Şu ödülleri al. Heh.
Kutu geliyor değil mi bundan dört tane? Geldi evet. Hadi bunu da açalım. Yonca yeşili Malphite. Bilmiyorum, ilk defa gördüm. Gene cızmav ya. İhtişamlı öz.
İhtişamlı özeli kullan istiyorsan.
Nami. İhtişamlı özlük. Oo oğlum bu var lan bende.
Uy.
Yok muydu bu?
Yok oğlum, sende var mı?
Etin yokmuş.
Yok.
Tamam güzel.
Mükemmel kostümü bu arada.
Tamam iyi.
Şarkısı falan da çok güzel. Dinleyin arkadaşlar.
Bunu açayım mı sence bunu?
Yok ya, kalsın bence.
Bakayım. Ne alacağım? Buradan alabileceğim bir şey yok ama.
Diğer videoya kalsın.
Bence alalım lan. Ne dedin?
Allah.
Al gitsin.
Al.
Ama hala şuraya tek tek almayı arttıramamış. Dörtlü alamıyoruz. Tek tek alıyoruz. <clears throat> Kaç dakika oldu lan video, bayağı oldu gene ya.
Bilmiyorum. Lay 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 lay.
Tamam. Şimdi son dört. Hadi oğlum. Abi Singed'ın ay. Abi bu da kötü ya. Kış mucizesi Orianna. Bu var sanki bende. Iy, çok kötü.
Hatıraların ismini yok.
Keşke almasaymış.
Keşke. Neyse.
Şimdi tekrar dönüştürelim. bir Seju iki, Nami üç. Bas. Bir anda bastım hızlıca.
<chuckles> Ha?
Oo, bu iyi sanki. Dehşet gecesi oğlum, bu yeni gelen değil mi ama?
Yani bilmiyorum.
E daha etkinliği devam etmiyor mu? Gölge dövmeliymiş bu. Sanki yeni geldi ya, neyse.
Yok ya, ben eski diye biliyorum onun.
Singed'i koyuyorum.
Singed. Sende Singed vardı sanki. Yok mu?
Orianna'yı koydum. Anivia'yı koydum. O Singed'i geçenlik koydum herhalde.
Ha, tamam.
Bastım şimdi gene.
Ya hak.
Parti canavarı Amumu. İyi lan. Bu ama
Kostüm güzel değil ya. Ama kostümü çok kötü bence ya. Riot yapamıyor.
Aha cızma kalmış. Neyse onu başka zaman. Bakın dönüştürebileceğimiz bir şey var mı?
Aynen. Yok yok.
Yok.
Bir şey yok.
Tamam. Bu kadardı.
Hani Z falan gelmese çok kötü video oluyor. Yine de iyi oldu.
Harbiden Z biraz moralimizi toparladı ya.
Evet evet. Yani Riot ama sıçtmaya devam ediyor. Koparıyor adamı.
Vallahi bir tık koparttı harbiden ama olsun. Neyse, teşekkür ederiz arkadaşlar izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.